Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere teleskopik raylı çekmece nasıl çıkarılır, nasıl takılır bunu anlatacağım. Birçok kişi bunu bilmiyor. Temizleme amacıyla veya başka bir amaçla bunu sökmeniz gerekirse çok pratik ve basit bir şekilde söküp takabilirsiniz. Mekanizmamızın ucunda burada görünür bir şekilde bir mandal var. Küçük bir mandal. Bu yukarıdaysa aşağıya bastırıyoruz. Çekmecemizin diğer tarafında, kameramı bu tarafa alayım. Tam tersi alttaysa yukarı kaldırıyoruz. Bunlar birbirine ters şekilde monte ediliyor. Bu işlemi yaptıktan sonra bakın zaten yerinden çıktı. Çekiyorum çekmecemi ve kolay bir şekilde yerinden çıkarmış oluyoruz. İşimizi bitirip temizliğimizi falan yaptıktan sonra tekrar monte ederken çekmecemi bu şekilde raylarına denk getiriyorum ve ittiriyorum arkadaşlar. Rayı tutmaya gerek yok. Çekmecemizi iterek sona ulaştırdığımızda zaten mekanizma çıt diye yerine oturuyor. Şu şekilde. Ve bu kadar kolay arkadaşlar. Şöyle bir deneme yapalım. Evet, işlem tamam. Farklı bir ray modeli de var. Onu da göstereyim. Daha çok bu tip çekmeceli mobilyalarda kullanılıyor bu ray sistemi. Bu ray sistemi kötü bir görüntü olmaması için çekmecenin altına gizleniyor. Bakın bu kısım boş. Kameramı şu şekilde altı gösterecek şekilde yerleştireyim. Ray sistemimiz burada bakın. Ve burada yine bir mandalımız var. Bu mandalı bu şekilde geriye çekiyoruz. Aynısı çekmecenin diğer tarafında da var. Yine bu şekilde geriye çekiyoruz. Ve aynı anda tutup ikisini birlikte çektiğimiz zaman çekmecemiz yerinden kolaylıkla çıkıyor. İşimiz bitip tekrar çekmeceyi monte etmek istediğimiz zaman çekmecemizi bu şekilde rayın üzerine oturtuyoruz. Ve düz bir şekilde çekmecemizi ittiriyoruz. Ve çekmecemiz sona ulaştığında çıt diye mekanizmanın yerine oturduğunu duyabilirsiniz. Şu şekilde bir deneme yapalım. Evet, işlem tamam arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.